Vücudunda arka bütün vücudu sanki göz olmuş gibi. Cübbesi de var ama cübbenin altından mesela duyuyor. Mesela orada birisi bir şey konuşurken duyuyor. Onu sonra namaz bittikten sonra onu şöyle yap diyor. Rüyaları kontrol etme, rüyalarla bir yerden bir yere, şimdi cep telefonuyla gönderdiğim bilgi gibi bilgi gönderebilme yeteneği var olduğu söyleniyor. Rüyaları zaten tabir ediyor da ayrıca dervişlerine de rüya eğitimi yapıyor. Mesela 12 tane dervişi yetiştiriyor burada İstanbul'da, ondan sonra 2 tanesini gönderiyor. Kanije Kalesi mesela en uç kale. Ama ondan geceleri devamlı irtibat halinde. Onlar da orada uykuya yatıyorlar, bunlar da burada uykuya yatıyorlar. Rüyalarda birbirine haberleşiyorlar. Yani Kanije Kalesi'nden, Sırbistan'dan diyelim atlı gelecek, 2 ayda padişah haber getirecek. Bir gecede anında onun dervişleri oradaki durumu bildiriyorlar. Bu da padişaha bildirebiliyor. Kur'an-ı Kerim'de mutmainne ayet var.
Yapalım.
Ey mutmainne, mutmainneye geldim zaten cennete gidersin. Kesin.
Hmm.
Tabii mutmainne üstüne fazla çıkmaya da gerek yok.
Orada da bunları konuşuruz hocam. Sohbet ederiz.
Abi mutmainneye değsek biz hani bir tutunsak, hani bu şey zıplıyorsun ya, basket potasına elin değecek falan zıplıyorduk ya. O potaya değdirsen elini yeter yani o mutmain. Çünkü orada artık senin aleyhine olan şeyi de senin lehine olan şeyi de eşit görüyorsun. Etkilenmiyorsun. Mesela bir şey güzel olduğu zaman sen şimdi güzel bir şey yaptık, para kazandık, hoşuna gidiyor mu? O hoşuna gitmemesi lazım.
Hmm.
Bir şey yaptın, zorlandın. O seni üzüyor mu?
Şimdi hocam mesela şeyde de cennette de mesela gittik.
Üzülmemen lazım.
Benim mesela 40 bin tane köşküm var Yakut. Şimdi benim mesela kıskandın diyelim. Senin daha az.
Kıskanma yok orada.
İşte kıskanmayacaksın değil mi? O da yok.
Yok.
O duygu da yok.
Orada kıskanma yok.
Hani şimdi sen diyelim daha az mertebede gittin cennete benden. <laughs> Mesela orada benim.
Az mertebede gitsen de zaten her şey oluyor ya. Fark etmiyor. Ondan memnun oluyorsun bu sefer.
Orada her istediğin olacağı için ben mesela sen üzülürsün diye sana birkaç köşk veririm.
Orada bağışlama yapamazsın. Allah'ın vergisi o. Onu, o zaman Allah'ın hediyesini reddediyorsun.
Ama istediğin olacaksa seni üzmemek için ben köşkümden veririm sana.
Ya sen şimdi burada
Sevgili dostlar, yine yeni bir programla karşınızdayız. Araştırmacı yazar Serhat Ahmet Tan hocamla beraberiz. Hoş geldin hocam tekrar.
hoş bulduk.
Her programda ben hoş geldin diyorum. Aslında aynı gün çekiyoruz programları. <laughs> İzleyici de diyor ki ne oldu?
Olsun, fark etmez.
Kıyafet aynı. Bir oturmaya 3 bölüm 4 bölüm çekiyoruz ama tabii ayrı program olduğu için de başında böyle bir girizgah yapıyoruz.
Yani. Evet.
Şimdi fena billah, beka billah konusu vardı. Bu yorumlarda vardı. Ben nefs mertebeleri var.
Evet.
Şimdi biz bunlarla ilgili bazı yine iyi isimlerle yayınlar yaptık. Nefs mertebeleri, işte çakralar, işte Hint felsefesi başka yorumluyor. İşte eski kadim uygarlıklarda başka, Uzak Doğu'da başka. İşte ama İslam'da da işte bazı mertebeler, insanı kamil olmak ve benzeri, mutmain ve diğerleri.
Evet.
Bunu bir açsana hocam. Şimdi iki ayrı yorum, iki ayrı kelime, iki ayrı makam. Bunlarla ilgili bir birleştir, bir aç. Bu nedir? Nasıl bir mertebedir? Nasıl bir makamdır? Dinleyelim.
Şimdi burada fena fillah var değil mi?
Evet, bir de beka. Beka fillah.
Fena fillah.
Fillah.
Ondan sonra da beka billah. Ama bunlar en son artık kamil insana dönüşmek için.
Beka billah.
Şimdi bu son mertebenin aşamaları bunlar.
Son mertebe mi bunlar? Tamam.
Sondan bir önceki mertebeyle son mertebe arasındaki aşamalar. Şimdi bu nefsi ne? Yani nefs diyoruz ama ne bu yani? İnsanın bütün bilinçaltı sistemi. Burada mesela bunu Jung, Adler, Freud falan şöyle genel olarak söylüyorum. İd dedikleri bir şey var. İd, ego, süperego. Ayırmışlar yani onlar da insanın bilinçaltını. İd dediğimiz en alt tabaka, ego bunu dengeleyen, süperego da bu üst tabakalar, yani üstün meziyetli şeyler. Böyle genel anlayabiliriz. İslamiyet'te de bunun karşılığı var. Mesela emmare, levvame, mülhimeye kadar bu iki tanesi emmare ile levvame. Birisi emreden, diğeri kınayan nefs. Bu mülhime, bunların ortası mülhime ile mutmainne ego dediğimiz sisteme denk geliyor Batı şeyinde. Ondan sonra zekiye, raziye, kamile var. Kamile en son zekiye ile raziye. Yani zekiye temizlenmek demek, raziye de razı olmak demek. Şimdi burada bu esasında bu nefs ne ama? Nefs şu. Seni bilinçaltından otomatik olarak güdüleyen bir sistem ve bunda sana seni kendini var olarak hissettirme gücü var. Bu da varlıktan geliyor. Varlık, mutlak varlık Allah. Allah'ın nefsinden geliyor yani. Allah'ın nefsinde ne var? İlahi özellikler var. Yani ilah o. İlah dediğimiz zaman her şeye kadir. Şimdi bize o nefsi vermiş ama biz yaratılmışız. Yani eksikliklerimiz var ama içimizden hissettiğimiz şey öyle değil. Kimse benim önümde duramaz. Kimse bana laf konuşamaz, değil mi?
İlahlık şey var.
İlahlık davası var. Şimdi bu ilahlık davasını kontrol etmek zaten esas. İnsanın macerası bu. Şimdi bunu Batı dünyası böyle ayırmış. Doğu bizim İslam sisteminde bunlar emmare, levvame. <clears throat> Bu en altta senin kendinden haberin olmayan otomatik çalışan bir sistem. Sana ilah gibi hissettiren. Emmare emrediyor, içinden bir ses yapıyorsun. Yani git şu kızın peşine düş, bu paranın peşine düş. Ya harammış helalmiş dinleme, yürü işte. Kazan. Başına ne gelecek, ne gelirse gelecek, fark etmez. Kötü de gelir, iyi de gelir. Yani bir yere kadar gidersin, iyi kazanıyorum dersin. Ondan sonra bir şey çıkar. Yaptığın bütün işler ortaya çıkar. Hırsızlık mı yaptın, uğursuzluk mu yaptın? Bütün şeyini de kaybedebilirsin. Bu emmare öyle. Levvame, yaptığın şey yanlış olsa da savunma.
Neden savunuyorsun? Çünkü sen ilahsın. İlahi güçlerin var. Sana kimse bir şey söyleyemez. Yani böyle bir psikolojiyle savunuyorsun. Yani yanlış konuştun, hata ettin. Yok ben yapmadım. Veya yanlış bir yere girdin. Adam diyor ki sen bunu yaptın. Yok ben yapmadım. Yani bu şekilde. İkincisi mülhime. Bu mülhime mücadele edersen biraz, yani buradan içinden gelen sesi duymaya başlarsan ve kendini savunmayı değil de kendini karşı tarafa da hak vermeyi, kendini kınamayı, levvame kınama demek. Onu karşı tarafı suçlayarak yapıyorsun, yani bir savunma oluşturuyorsun. O suçlamayı kendine yönlendirirsen mülhimeye ulaşıyorsun. Mülhime artık sana ilham gelmeye başlıyor. Onu da aşarsan mutmainne. Yani Allah'ın yaptıklarını, başına kötü dediğin şey de gelse, zararlı bir şey de gelse, iyi bir şey de gelse, sevinsen de üzülsen de dengede görebiliyorsun. Tatmin oluyorsun. Ondan da bana öğrendiğim bir şey var, bundan da öğrendiğim bir şey var. O da hayatın içinde var, bu da hayatın içinde var. Hepsinden ben bir şey öğreniyorum. Tatmin oluyorsun.
Bu geçişler sırayla mı yoksa birden beşe geçebiliyor musun?
Bunlar böyle işte, yok geçemezsin. Birbirine üstüne binerek gideceksin ve bunlar hepsini aşağı çeker. Bir de o var.
Mesela bir insan şu an başına ne geliyorsa Allah'tandır diye buna iman etmesi bir anda şuradaki mertebeleri geçmiş, buraya gelmiş olmuş olmaz mı?
O mutmainneye gelir ama öyle çok hızlı gelemezsin. Bunları anlamadan gelirsen tak bir olay olur, arkaya düşersin hemen. Yani şimdi Allah'tandır dedin, mutmainneye geldin, mülhimeyi geçmedin, levvame kınamadan birden sıçramaya çalıştın. Öyle bir olay karşına çıkar ki kendini savunmak zorunda kalırsın. Mesela ben şimdi kitap yazdım. Kitaplarımda bir görüş yanlış diyelim. Ama ben onu yıllardır onun üstüne bina ederek bir yere gelmişim ve tanınmışım. Yani o görüş beni bir yere getirmiş. Şimdi o görüşün yanlış olduğunu birisi söyledi. Ben şimdi ne yapacağım? Yıllar çöpe mi gitsin? Ben şimdi onu itiraf mı edeyim? Ya ben burada yanılmışım diyebilirim. Ama yanıldıysa bütün senin kariyerin gitti. Şimdi ben onu savunmak zorunda hissediyorum kendimi. Bu sefer yanlışı savunmak zorunda. İşte o tuzağa düşerim. Mutmainneden bile tak düşerim yani. Yani böyle seni bırakmayan sistemler var aslında.
Peki bunu bu şekilde idrak edip savunmazsan ne olur? Yani o zor bir şey.
O şuna razı olacaksın. Bunu bana veren bu, sen tanınmışsın, meşhur bir insan olmuşsun.
Tamam, giderse de gitsin.
Bunu veren Allah, bunu alırsa da Allah alır. Buna çok güveniyorsan mutmainnenin zaten şeyi bu. Burada sen bu tam iman içindeysen şunu dersin. Allah verdi, Allah aldı. Canını da verecek.
Ve yanlış yaptıysam da yanlış yaptım.
Yani serveti verdi, serveti aldı ama serveti alınca insanlar şeye giriyor.
Şimdi doğruyu gördüm dersin.
İntihara kadar gidiyorlar. Yani ona razı olamıyor o nefis. Çünkü neden? Onu artık kendi kişiliğiyle birleştiriyor. Şu kadar fabrikam vardı, bu vardı, sel geldi, hepsi gitti, ben perişan oldum. Şimdi bu Güvenle anca çözülebilecek bir şey. Yani Allah verdi, Allah aldı. Sana şöhreti Allah verdi. Tamam, hata yapmışsın. Hatanı da yüzüne vurdu. Hepsini de alabilir. Ben bunu hata etmişim diyebilmem lazım.
Ve yarın yine başka bir yerden verebilir.
Dersen de silineceksin, gideceksin, Çanakkale'ye yerleşeceksin. Kimselerle irtibatını...
Niye Çanakkale?
Yani orada bir denize nazır böyle köyler var, çok güzel.
Asos'ta.
Asos'un üst tarafında yerleşir, kendi şeyini yaşarsın. Hiç şeylerle <laughs> uğraşmazsın yani.
Ha, tarla alıyorduk hocam. Tiny house yaptıracaktık.
Tarla alacağız.
Ne oldu?
Şimdi geçelim konuya. <laughs> Taynası boş ver. Şimdi bu mutmainneden, bak bu mutmainneyi sindirirsen Zekiye'ye geçiyorsun. Şimdi Zekiye'de temizlenme var. Temizlenme nasıl oluyor biliyor musun?
Zeki'ye geçmeden önce hocam ben çekme karavan alacağım.
Bak
Beraber bir araba.
ben gezme tarafçısı değilim. Ben yerleşik.
Çekme. Tamam yerleşeceğiz, yatacağız orada. Kalacağız.
Abi o karavan altından yel geçiyor, şey geçiyor.
Çekme karavan.
Yap taştan bir ev.
Ne yeri geçiyor hocam, betonu koyuyor da.
Ya güzel tabii taş ev yap, otur bahçesinde çiçekler olsun, şeyler olsun.
Tamam onu yaparsın da orada sabit bir yerde kalacaksın. Burada dünyanın her yerinde gez.
Karavanla olmaz. Lastiğinden uğraş, benzininden uğraş.
Oo.
Debriyajı bozulmuş. Ondan mı uğraşacaksın?
O zaman biz mertebeleri böyle aşamayız hocam seninle. Ayrı ayrı. Biz mertebeleri ayrı ayrı aşacağız.
Ya sen şimdi bak, ben taş evi yapayım. Sen de onun bahçesine karavanı koy.
Ha.
Takıldığımız müddetçe takılırsın, kafana eserse gidersin.
Ya ben senin taş evine niye geleyim karavanım varsa? Giderim başka sahil kenarında çekerim.
Yer bulamazsın. Park parası isterler, bilmem ne ister. Adamlarla mı uğraşacaksın? Gel hazır bahçe var orada.
Sen de istersin. Sen de böyle ya hocam sen de 3 gün kalırız.
Takılırsın, muhabbet de ederiz.
4. gün para istersin sonra.
Ondan sonra yok, öyle bir şey yok bizim aramızda. Zekiye'ye geldik. Temizlenme dedik. Şimdi bu zekiye temizlenme nasıl olacak? Bak bu fena fillahı geçersen. Fena fillah ne demek? Kendini yok farz edeceksin. Yani ne dedik? Allah verdi, Allah aldı. Yani ben zaten yokum. Yok gibi hissedeceksin. Allah'la bütünleşmek demek bu. Kendi nefsini yok gibi hissetmek. Yani Allah'ta yok olmak. Allah'ta yok olmak şu. Sen yoksun. Bu bir bakış açısıdır. Bu da tam değildir. Yani olayın yarısını tabii kendini yok görmek çok zor.
Bu riskli biraz değil mi bu?
Yani olayın içinde sen varsın ama sen yoksun orada. Bu Kur'an-ı Kerim'deki şey ayetiyle de leyse kemis yok. Attığın zaman sen atmadın diye bir attı, Allah attı diye ayet var.
Ok atma mevzusu. Allah attı.
Oradaki mesela oradan yola çıkıyorlar. İbn Arabi bunu çok şey yapıyor. Şimdi burada aslında bütün fiilleri Allah yapıyor. Yani biz bir şeyler yapıyoruz. Bak suyu aldım içtim ya, bu bir fiil. Bunu aslında Allah yapıyor. Bunu Allah yapmasa içemezsin. Sen irade koyuyorsun ama olup olmayacağı belli değil yani. Her seferinde oluyor. Senin iradene muvafık yaratıyor ama bir kere de yaratmaz.
Yani elinden kayar düşer, ağzına lokmayı atarsın ağzından sıçrar veya fabrikaların olur elinden gider.
Elinden kayar düşer.
Yani o şimdi öyle bir kritik zamanda olur ki burada şunu unutmayacaksın yani. Olayları Allah yaparsa olur. Fiiller Allah'a aittir. Sen sadece irade koyup tercih belirtirsin. Onu sen kendin yaptın dediğin zaman zaten ilahım ben demiş oluyorsun. Yani o çok önemli. Şimdi burada fena fillah böyle bir makam. Yani kendin yoksun aslında. Varım gibi bütün her şey sana o şeyi veriyor. Yani mesela burada bütün deliller aleyhine katil budur. Yo, araştırıyorsun katil o çıkmıyor. Anladın mı? Bütün deliller biz yapıyormuş gibi fakat aslında biz yapmıyoruz. Fena fillah bunu anlamak. Bu olayın bütününün yarısını görebilmek. Bu yarısı yalnız. Bu Raziye'ye geldiğin zaman oluyor. Raziye'nin son aşamasındaki olay da şu. Beka billah. Burada Allah'la baki olmak. Allah'la baki olmak için burada tekrar farka dönüyorsun. Yani ikiliye dönüyorsun. Yani sen de varsın, şey de var. Ama fena fillah'tan geçtiğin için, kendinin yok olduğunu bildiğin için artık Allah'la bütünleştiğin zaman burada şu var. Senin yaptığın işler evet senin iradenle de oluyor. <clears throat> Yani tercihinle oluyor diyelim. Allah yapıyor ama sen aradaki farkı artık bilerek, yani bunu ben yaptım demiyorsun. Evet bunu ben tercih ettim. Allah bana muvafık olarak yarattı. Yani bunu bilerek aradaki farkı ayırabiliyorsun. Fena fillah'ta farkı ayırma yok. Her şeyi Allah yapıyor diye. Ama burada insanın tercihi de var. Bu tercihin de hangi yerlerde ne kadar etkili olduğunu bilmen gerekiyor. Onu bildiğin zaman beka billah artık kamil insan oluyorsun. Kamile makamına gidiyorsun. Kamil insan da şu. Sanki ilah olmadığını bilerek ilah gibi faaliyet yürütme imkanına kavuşmak.
Ledün ilmi var mı orada?
Var tabii, orada tasarruf var. Tasarruf yani onun istediği olur. Olur yani.
Allah o ilmi veriyor o zaman sana.
Tabii o yani naz makamı da diyorlar ona.
Makamı. Yani bazı evliyalar, bazı isimler.
Şöyle yani mesela sopayı dikiyor, ertesi sabah bakıyor yemyeşil olmuş. Yani baston 20 senelik 30 sene dedemden kalma.
Peki bununla ilgili bildiğin hani bu isim bu makamdaydı dediğin isimler var mı?
Ya mesela olabilir, o da olabilir.
Abdülkadir Geylani gibi mesela mı?
Onun yolundan giden mesela Müştak Baba Abdülkadir Geylani'nin yolundan. Müştak Baba mesela geleceğe ait bir sürü şiiri var. Tarihler bulursan doğru çıkıyor. Anlattıkları isabetli oluyor.
Mesela seçimlerle ilgili yorum yapmıştım mesela.
Seçimlerle ilgili var. Başka şeylerle dünyanın önemli kırılma tarihi.
Kim var mesela böyle bilinen? Yani bu tarz yorumlanan.
Yani şimdi onu gizli gizli insan da olur.
Tabii onu Allah bilir diyoruz. Ama hani o kendisi de bu insanlar söylemezler zaten bende bu ilim var demezler ama hani o işaretler görünen bir sürü alim gelmiş bugüne kadar.
Şöyle. Yani şöyle şimdi burada Şeyhleri acaba daha sonraki muritler mi onların üzerine bu sıfatları yükleyerek yücelttiler?
Hı hı.
Aslında adamda bir şey yoktu da şeyh onu var diye kitapları falan öyle geçti.
Mürit uçurdu onu.
Bu böyle mi? Ha, mürit uçurdu. Yoksa gerçekten var mıydı? Şimdi bakıyoruz tarihte yani çok olağanüstü işler yapan insanlar var yani. Şimdi öyle bir yeteneği var ki kitabı okuduğu zaman unutmuyor. Yani bir kere okusun unutmuyor ömrü boyunca aklına sayfasını, noktasını, numarasını ve oradaki o manayı da anlayabiliyor.
Hı.
Ona yorum getirebiliyor. Geleceğe dönük, yani bunlar medyumluk yetenekler açılıyor aslında. Mesela İbn Arabi'nin namaz kıldırırken arkasındaki herkesi gördüğü ve duyduğu söyleniyor. Yani vücudunda arka bütün vücudu sanki göz olmuş gibi. Cübbesi de var ama cübbenin altından mesela duyuyor. Mesela orada birisi bir şey konuşurken duyuyor. Onu sonra namaz bittikten sonra onu şöyle yap diyor. Söylüyor. <laughs> Mesela bir problem. Düşünüyor adam.
Ama namazdayken onu duyması da namazı konsantrasyonu
İşte yani o konsantre belki arasında duyuyor. Tesbih çekerken duyuyor. Bilemiyoruz yani.
mürit mi uçurdu yoksa?
Gördüğü ve duyduğu. Yani mürit uçurmuş da olabilir ama İbn Arabi'de olmasa yetenek o kitapları yazamaz. Yani o kitaplarda yazıp çünkü sistemin nasıl bir açılımı olduğunu anlatmış.
Bazı isimler var dedik ya, işte Yahya Efendi, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri gibi birçok isim var.
Evet. Evet.
Şimdi orada bu tarz mertebeler hani olduğu tabii söyleniyor. Önemli zatlar kendileri. Ledün ilmi de var mı diyoruz aslında bir bakıma.
Tabii. Yani ledün ilminin bir çeşidi bu yetenekler açılıyor.
Yani
Zaten bu söylediğimiz zatlar zikir yapan, dervişlerine de zikir yaptıran şahıslar. Yani zikirle bu mertebeleri kat ediyorlar. Ama bunu
rüya çalışması mı yapıyorlar?
şöyle, şimdi mesela Aziz Mahmud Hüdayi'nin rüyaları kontrol etme, rüyalarla bir yerden bir yere, şimdi cep telefonuyla gönderdiğim bilgi gibi bilgi gönderebilme yeteneği var olduğu söyleniyor.
Nasıl Aziz Mahmud Hüdayi?
Rüyaları zaten tabir ediyor da ayrıca dervişlerine de rüya eğitimi yapıyor. Mesela 12 tane dervişi yetiştiriyor burada İstanbul'da, ondan sonra 2 tanesini gönderiyor. Kanije Kalesi mesela en uç kale. Ama ondan geceleri devamlı irtibat halinde. Onlar da orada uykuya yatıyorlar, bunlar da burada uykuya yatıyorlar. Rüyalarda birbirine haberleşiyorlar. Yani Kanije Kalesi'nden, Sırbistan'dan diyelim atlı gelecek, 2 ayda padişah haber getirecek. Bir gecede anında onun dervişleri oradaki durumu bildiriyorlar. Bu da padişaha bildirebiliyor. Bu çok acayip bir yetenek. Şimdi bu yani artık sen nasıl telepati mi de ne de rüyada ne yapıyorsa yani yetenek bunu nasıl kazanıyor? Bunun doğuştan vardır belki bir açılım, kapasitesi yüksektir ama çalışarak da Riyazetle, zikirlerle bu makamları geçtikçe bu yetenekler açılıyor. Bu şu demektir aslında. Allah'ın yarattığı insanda DNA'sında bu sistemde var bu yetenekler ama biz kapanmış, örtülmüş. Zikirle bunları açabiliyor bazı insanlar. Bizde sen sordun mesela sende var mı? Bizde nerede var? Kitap yazabiliyoruz. Kitap yazarken bir akış oluyor. Orada da ben hissediyorum mesela hani yemek bile yemek istemiyorum. Yani 1,5 gün yemek yememişim. Hala yemek istemiyor canım. Kitap oradan akan bilgiyi hemen hızla yazıya geçirmeye gayret ediyorum. Uyku mesela böyle kafam kazan gibi olmuş. Uyumasam da diyorum bir gün daha mesela şu kitabı 15 sayfa daha 20 sayfa daha yazsam falan. Böyle oluyor ama burada şimdi sabit kalamıyoruz biz. O makamı aşmak bırak, sabit kalsan da yeter. Sabit kalamıyoruz, tekrar dönüyoruz.
Bir de iniyorsun sahile.
Sahile iniyorsun mesela iki tane gemi görüyorsun. Güzel deniz, boğaz manzarası.
Gemiden bir şey olmaz. Sahilde başka şeyler görüyorsundur ya.
Ya başka şey ne göreceksin orada, bir arkadaşını görürsün, muhabbet edersin.
Sonra tekrar
Gemileri görürsün. Aa ne güzel manzara dersin.
Emmare'ye geri.
Levvame'ye düşersin, emmareye düşersin. Emmareye pek düşmesen bile levvamede kalırsın yani, levvamede. Şunu yaparsın mesela, dersin ki ya o Boğaz'da yılda oturuyor, ben burada oturuyorum. Bu bile karşılıklı suçlama yani.
Tabii. Peki böyle bir şeyin var mı? Hani makam anlamında yaşın genç daha zaten. Yani <laughs> ilerleyip insanın kamil olmak istiyor musun?
<laughs> Ya şimdi mülhimeye yok. Şöyle istiyoruz da bu kapasiteye de bağlı. Mesela benim bu bardak kadar kapasitem var. Bir bidon suyu bunun içine doldursan almaz yani.
Tamam, zamanla işte gelişe gelişe.
Bu bardağı genişletmen lazım o çalışa çalışa. Ona da bizim zamanımız yok. Dediğin gibi bir sahile indin mi bardak daralıyor yani.
Tamam bilmiyorum. O zaman Çanakkale'de Asos
Yani sahil. Asos'a yerleşmen lazım. İnsanlardan kopman lazım.
taş ev alacağım.
Riyazet, riyazet, riyazet. O zaman
Bizim Kubilay gelmiyor işte hocam. Gitti dağ başına.
ya Kubilay fazla yalnız sistemi de çok hani birden genişletiğinde çatlar yani.
Geldi ikidir yayın çektik. Tamam.
Çatladığı zaman da şey yapar.
Şimdi ikna ettik onu, geldi.
Hani beyinde şeyler teller karışır yani, temas etmez.
Artık programlara başlayacak. Ona şöyle ben hani doğru kelime o değil de gaz verdim denir ya böyle.
Ya verdin de.
Dedim ki bak kaçıyorsun gidiyorsun, piyasa başkalarına kalıyor. Gel düzgün bir şeyler anlat dedim. <laughs> Öyle ikna etmeye çalışıyorum.
Yani gelsin geri, illa hep riyazet olmaz. Biraz riyazet, biraz şey. Dağa çıktım diyor. Dağa çıkmış.
Onu zaten
Dağda ne ses duydu, ne şey yaptı. Hani anlatsın bize de.
o böyle dönüm dönüm şeyleri var onun. Marmaris'te de bu tarafta da var.
Yani
Bizim Saka'da öyle. Ama tabii abi burada olup bir şey biliyorsan anlatacaksın da.
abi hep riyazetle değil. Milletin içinde olacaksın.
Anlatacaksın.
O zikri de orada yapacaksın. Mücadele orada şeyin içinde, kargaşanın içinde kendini tutmaya çalışacaksın.
Bak şöyle bir tane kadrajın içindeyiz hocam.
Biz yapamayız. Bak %100 bunu zaten kimse yapamaz. O şahıslar yapıyorlar da onlar milyonda bir çıkıyor. Yani mülhimede kalsam ben biraz daha uzun süre yeter yani. Aşağı düşüyorum.
<laughs>
Çünkü bu sistem hep aşağı çekiyor. Mutmainliğe gelsen zaten sapıtırsın. Neden sapıtırsın? Şöyle, Allah'ın icraatını ne dedik? Fiiller Allah'ındır dedik. Senin işine gelmeyen icraatı olduğu zaman da onu anlayabilmen lazım.
Peki bunlar yine
Yani başına kötü bir şey geldiği zaman kabul etmiyorsun onu.
işte onlara sorduğumda bir de bu yollar üstadlarla yol anlatacak insanlarla da yürünür diye anlatıyorlar. Birçoğunun da benim de hocam var, şeyhim var diyorlar.
Şu anda oralardan geçen şey ben pek göremiyorum gibi sanki şu anda yaşayan.
Hani bu süreçlerde yine biriyle yol yürümek
Eski şeyhler vardı. Ama eski şeyhlerle gidebilirsin belki.
biz bir şeyh bulalım hocam sana.
Yani şu anda öyle bir yetkin bir şey çünkü görüyoruz.
Ben bulacağım hocam.
Sonradan yani ortaya çıkınca ben şu anda tarikatların durumunu pek yani şey gibi görmüyorum yani.
Tarikat değil, ben bir şey hocam sana bulacağım. Sen yeter ki
Yani biz kendi kendimizin şeyhi olalım, mülhimede kalalım yeter. Mülhimeden aşağı düşürmesin Allah bizi yeter yani. Mutmainliğe gelemeyiz. Neden gelemeyiz? Ya başına bir şey gelir. Bir felaket Allah göstermesin bir şey, hastalık da dahil.
niye gelemeyiz diyorsun hocam? Geliriz inşallah da yani.
Ya onu yorumlayamazsın bak. Başına bir yerde bir paranı kaybedersin, bir şeyini kaybedersin, yorumlayamazsın. Yani ona razı olman gerekiyor. Mutmain, ondan da zevk alacaksın. Ama nasıl zevk alacağım? Yani kötü bir şey.
Paran gitmiş, nasıl zevk alacaksın?
Para geldi, gitmiş, nasıl zevk alacaksın? Yani morali bozuluyor adamın hemen bir ne, bırak parayı. Yani bir sürü şey oluyor.
Hocam Allah izin verirse inşallah salih birer kul olup cennetini kazanıp bu sohbetleri orada da yapalım.
Yani işte bu mutmainliğe gelsek zaten bak Kur'an-ı Kerim'de mutmainliğe ayet var. Ey mutmainne, mutmainliğe geldim zaten cennete girersin. Kesin.
Hmm.
Tabii mutmain üstüne fazla çıkmaya da gerek yok.
Orada da bunları konuşuruz hocam. Sohbet ederiz.
Abi mutmainliğe değsek biz hani bir tutunsak hani bu şey zıplıyorsun ya. Basket potasına elin değecek falan zıplıyorduk ya. O potaya değdirsen elini yeter yani o mutmain. Çünkü orada artık senin aleyhine olan şeyi de senin lehine olan şeyi de eşit görüyorsun. Etkilenmiyorsun. Mesela bir şey güzel olduğu zaman sen şimdi güzel bir şey yaptık, para kazandık, hoşuna gidiyor mu? O hoşuna gitmemesi lazım.
Hmm.
Bir şey yaptın, zorlandın. O seni üzüyor mu?
Şimdi hocam mesela şeyde de cennette de mesela gittik.
Üzülmemen lazım.
Benim mesela 40 bin tane köşküm var Yakut. Şimdi benim mesela kıskandın diyelim, senin daha az.
Kıskanma yok orada.
İşte kıskanmayacaksın değil mi? O da yok, o duygu da yok.
Yok. Orada kıskanma yok.
Hani şimdi sen diyelim daha az mertebede gittin cennete benden <laughs> mesela orada benim.
Az mertebede gitsen de zaten her şey oluyor ya. Fark etmiyor. Ondan memnun oluyorsun bu sefer.
Orada her istediğin olacağı için ben mesela sen üzülürsün diye sana birkaç köşk veririm.
Orada bağışlama yapamazsın. Allah'ın vergisi o. Onu, o zaman Allah'ın hediyesini reddediyorsun.
Ama istediğin olacaksa seni üzmemek için ben köşkümden veririm sana.
Ya sen şimdi burada benim hiç fark etmediğim, senin bile fark etmediğin bir hareket çekmişsindir. O Allah'ın çok hoşuna gitmiştir. Sisteme öyle bir uyum sağlamıştır ki hiç sen onu fark etmiyorsun. Bir bakarsın orada o fersah fersah önümüze geçmişsin. Bize deriz ki ya bu Murat ne yaptı da oraya şey yaptı, kazandı.
Bir yerde bir şey, bir garibin bir şey ensesini okşadın, bir şey yaptın. Ne? Çok küçük bir hareket olabilir. Dünya için önemsiz olabilir. Ama o senin iç dünyanı yansıttığı için orada o makamı verirler sana. Biz onu yapamayız. Levameye düşüyoruz çünkü mülümede bile kalamıyoruz.
Tamam işte orada eğer o noktaya gelirsek ben hocam alttan bir şey yaparım. Hocam gel sen de falan derim yani.
Biz cehenneme gitmeyelim de.
Allah korusun.
Biz cennete gidebilirsek.
Allah korusun sevgili dostlar.
Yani.
Dua edin hep beraber birbirimize edelim duamızı. Tabii bunları anlatmaya, anlattırmaya, konuşmaya belli bir çizgi içerisinde yine pergeli şöyle bir açıp tekrar gelerek anlatmaya çalışıyoruz, konuşmaya çalışıyoruz.
Tabii. Yani.
Yorumlarınız önemli. Videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Serhat Hocam'ın YouTube kanalına yine sebep sonuca da destek olursanız seviniriz. Geziler devam ediyor. Ayasofya turu var.
Evet.
Yakın bir zamanda Hazreti Yuşa turu yine başlayacak.
Boğaz gezisi var.
Boğaz gezisi, tekne turu var. Hepsi videonun altında linkleriyle paylaşılmış halde bu kadar. Peki.
Bu kadar. İnşallah beğenirler. Hoşlarına gider. Yani güzel bir şey olsun diye yapıyoruz ama bilmiyoruz neticesi nedir. Oradaki yansımasını o arkadaşlarımız biliyor.
Yorumlar iyi geliyor hocam sana. Seni seviyorlar hocam. Mesela birkaç bölüm yüklenmediği zaman Serhat, aa şükür yine geldi falan Serhat hocam diyorlar.
Ya, kızanlar da olur. Kızanlar da olur ama kızsalar da fark etmez yani. Biz anlatıyoruz.
Şu var ama kızıp sonrasında ben hep kızıyordum ama şimdi seviyorum diyenler oldu.
Ha, anlıyorum diyor. İnşallah öyle olsun. Güzel yani. O zaman öyle olursa bizim de şimdi mutmainnede kalma şansımız artıyor.
Şimdi bizim
Ya millet o zaman biz iyi bir şey yapıyoruz deyip gayret ederiz. Öbür türlü biz aşağı düşüyoruz.
Bu arada bu televizyon yayınları ile ilgili, programlarla ilgili ciddi bir sayıda programcı var. Serhat Hocam da yayın yapacak. Ama senin yayının haricinde, şimdi ben de sonuçta yayın yapacağım için ama şu formatı biz yapalım. Yani
Bunu yapalım biz de. Ben yayın yaparsam pek şey yapamam. Çünkü ben yayın yaptığım zaman böyle uçar kaçar bir şey anlatırlarsa ben onlara müdahale ederim. Kardeşim delili nedir?
o şöyle, tamam da o senin, o tamam da o senin programın.
Şey gelmez kimse. Konuk bulamayız.
Konuğunda yapacağın yayın da sana ait. Bir de tabii farklı dekor, farklı stüdyo, tabii 3 kameralı bayağı rejili falan başka bir şey yapacağız biz.
Ben normal başka türlü. Ben başka bir şey de yapabilirim. Kadın erkek ilişkileri, şunlar bunlar, işte bağlantılar. Mesela kıskanma devlet kurduruyor dedik. Erkeğin kıskanması, kadının kıskanması, kanunları onlardan gireriz yani.
Ama sen onu yaparsan da bir yere kadar hocam. Sen yine bu konulara dönersin ben.
Ya bu konuları çok yaptık da esas biraz başka yapalım diyorum.
Peki. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet.